E, Yusuf Yoldaş, Yeşilay Yönetim Kurulu üyesi. Evet, e, siz e, yönetim kurulundan biri olarak e, Diyarbakır'ı nasıl e, tasvir ediyorsunuz bu anlamda? İnsanlar ne kadar uzaklar bağımlılık yaratan maddelere?
Diyarbakır olarak eee, gençliğimiz biraz daha diğer bölgelere göre sigara ve benzeri maddelere daha yatkın durumda maalesef.
Daha mı fazla?
Eee, maalesef biraz daha fazla.
Eyvahlar olsun çocuklar, duydunuz mu?
Bunun,
Diyarbakır maalesef bu konuda biraz sınıfta kalacak gibi. Peki ne yapıyoruz?
evet, bu yüzden
Hani Diyarbakır Şube Müdürlüğü olarak ne yapıyoruz?
Diyarbakır Şube Müdürlüğü olarak ben şu an için bir şeyler söylemek istiyorum. Bütün çocuklarımızın elinde birer tane balon var.
Hı.
Bir tane beyaz, bir tane yeşil.
Tamam. Görüyorum.
Beyaz olan neyi temsil ediyor?
Bir tane de benim elimde olsun. Şöyle ben de tutayım.
Harika.
Ah. Evet işte Yeşilay balonumuz.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Beyaz balon neyi temsil ediyor? Özgürlüğü, bağımlılıktan özgür bir hayatı temsil ediyor.
Evet.
Hiçbir şekilde kötü alışkanlıklara bulaşmamaya çalışıyoruz.
Hı.
Peki yeşil neyi temsil ediyor? Yeşil ise yeşil bir dünyayı temsil ediyor. Huzurlu, rahat ve tamamen doğal şekilde bir yaşamı temsil ediyor.
Evet.
O yüzden beyaz ve yeşil balonları seçtik.
Ben de tesadüfen beyaz pantolon giydim.
Ee,
İyi ki de giymişim. Tam yerinde.
üst, üstteki de yeşil. Harika.
E, üstteki de yeşil, bunu da özellikle seçtim. Yeşilin farklı tonları.
Harika, harika olmuş.
Böyle birbirini göstersin diye. Valla iyi olmuş. Evet, peki.
Bütün çocuklara ve bütün arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sigara gerçekten kötü bir alışkanlık. Uyuşturucu kötü bir alışkanlık. Hayatımızı çok olumsuz yönde etkiliyor. Bunun yanı sıra internet, alkol gibi kötü alışkanlıklar da var. Daha sakin, daha huzurlu, daha böyle mutlu yaşayabileceğimiz, sosyal hayatın içinde daha aktif rol oynayabileceğimiz şekilde kendimizi yeniden uyarlamamız lazım. Böylece daha mutlu olabileceğimizin farkına varacağız.
Hı hı.
Ee, programım için teşekkür ederim. Özellikle bize
Ben teşekkür ederim.